Evet arkadaşlar, şimdi size birazcık durum bildirimi yapayım dedim. Şimdi ben bugün çalışmaya başladım. Çalışmaya başladım derken çalışıyordum zaten de bugünkü çalışmamı anlatacağım size. Böyle bir vlog çekesim geldi. Neden bilmiyorum. Bir anda bir perilerim geldi tekrardan. Bu hafta bayağı yapmam gereken şey var. Geçen hafta da vardı. Ondan sonraki hafta da olacak. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar 7 ay sonra bitiyor. İnşallah ya Rabbel Alemin. İnşallah bitecek yani. Bebek seslerini artık boş verin. Yani sessiz bir an bulamıyorum. Sabahtan beri 20 kere denedim. Huzur.
Gördünüz, böyle oluyor. Şimdi 2 gündür ya perşembeden perşembeye kontrol yapılıyor. Rehberliğe o zaman gidiyorum ve düzenliyoruz bunları. O yüzden bugün de cumartesi. So ben bu perşembe, cuma, cumartesi de neler yaptım onları anlatıyorum. Cumartesi daha bitmedi bu arada. Saat 1. Neden ışığı açtım? Çünkü hava karanlık. Olmuyor yani. Işık kötü gözüküyordu. Ben dedim ki ışığı açayım. Zeka parıltıları. Neyse, matematik, geometri, biyoloji, fizik, kimya ve paragraf. Paragraf bu arada hiç çözmüyorum. Bir tek hoca dersi birazcık böyle bir şeyler çözdürdü. Onlar var. Onlar da olmasa sıfır, hiç çözmüyorum. Hoca da bayağı bir kızıyor yani. Haklı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ben şimdi ne yaptım? Diğer derslere çalışmıyorum bu arada. Coğrafya, tarih falan, din, felsefe çalışmıyorum. Hiç içime sevmiyorum o dersleri. Hiç beğenmiyorum. Çalışmadan da yapılır bence inşallah yani. Bu hafta matematikte rasyonel sayılar, fonksiyonlar, denklem eşitsizlik, permütasyon, kombinasyon, olasılık yapmam lazım. Rasyonel sayılar ve fonksiyon yaptım. Denklem eşitsizlik ve işte olasılık molasılık onlar kaldı. Geometride ikizkenar, eşkenar ve üçgende alan yapmam lazım. İkizkenarla eşkenarı birazcık yaptım ama biraz daha yapmam lazım. Alanı hiç yapmadım, yapmam lazım. Biyolojide endokrin sistem ve hücre yapmam lazım. Hem genel tekrar hem test soru çözümü yapmam lazım. Hücrenin sadece konu anlatımını yaptım. İşte not çıkardım şöyle. Bayağı 3-4 sayfa bir şey çıkardım. Şeyde de endokrin sistemde de bende konu anlatım föyü var. Aslında TYT için de konu anlatım föyü var. Birazcık da oradan gideceğim. Çok video izlemeyi sevmiyorum artık. Bilmiyorum neden. Endokrin sistemde de konu tekrarı yaptım kitabın üstünden. Sonra 6 tane test çözdüm. Endokrin sistemi full bitirdim. Sonra fiziğe geçtim. Fizikte de elektrik ve vektörler yapacağım. Elektriği sadece TYT ama vektörler de AYT zaten. Elektriği bitirdim. 6 tane video izledim. 6 tane de test çözdüm. Vektörleri de video falan izlemeyeceğim. Zaten biliyorum konuyu. Kursta da işledik. O yüzden sadece test çözeceğim ama üşeniyorum çözmeye. Kimyada kimyasal hesaplamalar ve kimyasal türler arası etkileşimler yapacağım bu hafta. İkisini de bitirdim. Orbitalden bitirdim. Biyoloji için biyotik kullanıyorum. Fizik için bilgi sarmal ve çap yayınları. Geometri için bilgi sarmal ve 3-4-5. Matematik için de bilgi sarmal ve 3-4-5 kullanıyorum. Kimyada da onları bitirdim işte. 6 test kimyasal hesaplamalar, 5 testte türler arası etkileşim yaptım. Problemlerde de oran ve orantıdan 8 test çözdüm. Ama sayı ve kesir problemlerine daha başlamadım. Onu da yapmam lazım. Paragraf olarak da sadece hocanın çözdürdüklerini yaptım. O kadar. Bugün şu ana kadar saat şu an 1. Kaç saat çalıştım? Sayalım şuradan. 58, 1 saat 38, 2 saat 8, 2 saat 48, 3 saat 33, 4 saat, 4 saat 50 dakika falan çalışmış. Ay dur kapattım. Şu anda işte yaklaşık 5 saat kadar çalışmış oldum. Bir mola veresim geldi. Zaten mola veriyordum. Çok <laughs> aralıklı çalıştım yani. Sürekli bir 10 dakika, 5 dakika, 15 dakika, 45 dakika. 45 dakika da bu arada kahvaltı molasıydı. Bana sakın o kadar uzun mola verilmez demeyin. Biliyorum zaten. Ama öyle yani. Hiç çalışasım yok şu an. Bir anda bak sabah kalktım. Sabah 6.30'da falan kalktım. Kahvaltı mahvaltı falan filanlar. 6.50'de falan çözmeye başladım. Sonra bir daha bir şeyler yedim. 45 dakikada mola verdim. Sonra bir daha böldüm. Gittim kek mek yedim. Ben var ya ders çalışırken çok fazla yemek yiyorum. Neden kilo aldığımı şu an fark ettim yani. Normalde o kadar yemiyorum. Ama ders çalışırken çok yiyorum. O da kilo aldırıyor. Çünkü acıkıyorum yani. Başım dönüyor, anladınız mı? Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Of, bunları kim bitirecek ya? Bakın. Bunlar sadece bu haftalık bu arada. Bak normalde program şu şekilde. İşte ben onu kendime göre düzenliyorum. Hoca diyor ki şunun altına kaç soru yazdığını yaz. Oraya yani bir tane harf bile sığmaz. Bana kaç soru yazdığını işte ne yaptığını, doğrularını, yanlışlarını falan hepsini yaz diyor. Ben oraya nasıl sığdırayım yani onu? İmkansız, o yüzden arkasına yazıyorum. Kızıyor. Ben sürekli çevireyim mi diyor. Yapacak bir şey yok. Geniş geniş yapsalarmış, yapacak hiçbir şey yok. Benim suçum değil. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi ne yapacağım ya? Vektörü mü çözsem ya? Kolay ya biraz. Arkadaşlar hiç paragraf çözmüyorum. Çözmem lazım. Bu arada konu anlatım föyü olarak çapı kullanıyorum. Hiç reklam yok. Bak bunların hiçbir reklam değil. Öyle bir şey yok. Başımıza iş gelmesin şimdi. Aa, biraz çözmüşüm. Aferin lan bana. 14 sayfa tek çözmüşüm. Bunun komple değil ya. Vektöre bu kadar yer vermezler bence. Bakayım. 32'ye kadar çözmem gerekiyor. 14'e kadar çözmüşüm. Reis. Çok çözmüş. Limitleri zorlamamak lazım. Bugün kaç saat çalışayım? Hadi sizinle bir iddiaya girelim. Kaç saat yapabilirim? Bence max... Ben yürüyüşe çıkmak istiyordum, tamam mı? Bugün öyle bir planım vardı. Dedim ki yürüyüşe çıkayım. Çünkü yani hava güzel olursa oksijen falan yani falan. Öyle bir şeyler düşündüm. Tamam mı? Neden bilmiyorum. Bir sebebi yok. Sadece gideyim bir hava alayım. Oksijen şart yani. Temiz hava falan. O yüzden dedim ki çıkayım.
Ne oldu sizce? Fırtına koptu arkadaşlar. Yemin ederim var ya, sabahtan beri yağmurun dinmesini bekliyorum. Ben çalışmaya başladığımda yağmıyordu. Ben çalışmaya başladım, dedim ki işte birkaç saat geçsin dışarı çıkarım dedim. Yağmur, fırtına, kıyamet, her şey mahvoldu yani. Of, kar yağacak diyorlar. İşte şans, bak benim şansım bu arkadaşlar. Ben size tam diyordum ki dışarı çıkacağım. Fırtına koptu. Dün de diyordum ki akşam dışarı çıkarım falan. Hava erken karardı. O saatlerde yani hava karanlıkken dışarı çıkamam, güven yok yani. Çok sıkıntılı. Ben bu kadar şanssız olmak üstün bir başarı istiyor, anladınız mı? Aşırı derecede şanssızlığın dibine kadar yaşıyorum yani. Lucky girl, unlucky boy. Çözmemek için daha ne kadar saçmalayabilirim diye düşünüyorum. Bir şey bulamıyorum. Dizi mizi mi izlesem, müzik mi? Müzik açıp çözeyim bak. Müzik açarak çözerseniz sonuna kadar gidersiniz. Iy, konu anlatımı açık kalmış. Ay yani midem bulandı. Nefret ediyorum var ya, bütün hayattan da nefret ediyorum. Sorulardan falan da. Bak. Karşıma saçma sapan insanlar çıkıyor. Gördünüz mü videoyu? Siz görmediniz de ben gördüm. 9000'den mezuna bırakmış. Sus artık. ÖSYM mi olacaksın abi? Git işte istediğin yere. Neyse hadi belki iyi bir şeyler istiyordur. Mecburdur falan. 9000 de gayet güzel bu arada. Bana 9000 gelse ben kendi ya evi kendi üstüme yaparım. Hiç de umurumda olmaz hiçbir şey. Direkt babam, zaten babam kendisi benim üstüme yapar. Adam ne yapacağını şaşırır yani 9000 gelse.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ne oldu hemen anlatayım. Ben videoyu kapattım, yani konuştum, size bir şeyler anlattım. Ondan sonra birazcık daha çalıştım. Ondan sonra sıkıldım. 2 saat çalıştım, sonra bıraktım. Ondan sonra da gittim annemlerin yanına. Sohbet muhabbet ettik birazcık. Ondan sonra ne yaptım? Duş aldım. Zaten saçım hala ıslak. Ondan sonra ne yaptım ya? Sonra babam geldi, yemek yedik. Şimdi saat 5.30'a geliyor. Ben bugün 10 saat çalışmak istiyorum. O yüzden 3 saat daha çalışacağım. Hedefim 10 saat. Ama gerçekten pertim çıktı. Bundan sonra asla 6'da uyanmayacağım. Yani önceden 5'te uyanınca çok güzel oluyordu. Geçen senelerde falan 5'te uyanıp çalışıyordum. Şu an öyle olmuyor. Şimdi ne yapmıştım ben en son? Hücre videosu izlemiştim. Şimdi bir tane böyle konu anlatım föyüm var. Biyotin. Reklam yok. Biyotin şey işte. Konu anlatım föyleri var bende. Hem TYT hem AYT için var. Şimdi oradan hücre çalışacağım. Çünkü video izlemekten çok sıkılıyorum. Yapamıyorum. Sonra işte bu föylerden biraz çalışacağım. Ondan sonra da şu Biyotin yine TYT biyoloji kitabı var. Ben geçen sene de bunu çözmüştüm. Aynı zamanda geçen sene AYT'sini de çözmüştüm. Benim biyolojim çok iyi gelmişti yani. AYT'de işte 9 net falan, ya çok iyi derken işte 12 soruda 9 net gelmişti. 12 mi soruydu? 14, 13 soruydu. 13 soruda 9 net gelmişti. Bence iyi yani, idare eder, gayet iyi. Yani memnunum bu kitaplardan. Aynı şekilde fende de biyolojiyi gayet iyi yapmıştım. Kimya beni bitirdi geçen sene. En kötü dersim hep kimyaydı. Zaten benim için bir şaşırtıcı bir şey olmadı. Kimyam hep kötüydü. Neyse bu sene düzelteceğiz ya. Toparlayacağız inşallah. Öyle. Üf, çalışmak istemiyorum. Nefret ediyorum çalışmaktan. Çok sıkıldım. Ama 10 saat çalışmak istiyorum. Şöyle ben günde 6-7 saat uyuyorsam, 10 saat çalışıyorsam, 1-2 saat böyle bakım bakım falanlar filanlar 19 etti. Kaldı 5 saat. Yemek de yesem günde 1 saat falan gitse 4, demek ki 4 saat hep boş yapıyorum. Boş boş hareketler yapıyorum. Zaten <sighs> biraz sıkıntılı bir insanım ya. Saçımı kurutmaya üşeniyorum. Babam öyle bir kızıyor ki başın ağrıyacak, başın ağrıyacak diyor. Doğru söylüyor. Ama işte Geldi anlat bunu bana yani. Bir de şey yapmayınca, kurutmayınca kabarıyor benimki, kıvırcığım ya. Kurutunca da kabarıyor aslında ama yani böyle bayağı bir şekli kötü oluyor yani. Güzel olmuyor. O yüzden her sabah kalktığımda sırf saçımı kurutmadığım için her sabah kalktığımda köpükler falan sürüyorum. Şekil veriyorum. Şekil veriyorum derken elime sadece şöyle yapıyorum. Bitiyor yani. Öyle gidiyorum gideceğim yere. Yoksa şey gibi, aslan yelesi gibi böyle duruyor burada saç. Of. Şaka mı? Gerçekten şaka mı? Bu hayat ne böyle? Ya ben hücreyi hep düşük yapıyorum, tamam mı? Hücreyle ilgili hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden hücre çalışayım dedim. Ve şunu anladım, ben sıkıldığım için çalışmıyormuşum. Hiç hücre yani hem hücre hem de mitoz, mayoz falan filan, genel olarak hücreyle ilgili her şeyden nefret ediyorum. Bu kitap da yani pırıl pırıl. Benim aslında çözdüğüm bir tane biyoloji kitabı vardı. Bu sene bunu almamıştım yani. Ne zamandı işte Ekim ayında falan ben kursa başladım. O zaman işte bize bir set aldırdılar. Setin içinde bu da vardı. Güzel kitaplar geldi. Bütün kitaplarım hep o setten geldi. 2-3 tanesini ben aldım yani. Şimdi bir de Perşembe günü deneme sınavı olduk. Ay var ya, pazartesi açıklanacak, size söylerim belki. Düşük gelirse söylemem, hayatta söylemem. Rezil olurum çünkü. Öyle bir sıkıntımız. Of, çok boş yaptım, çalışıyorum ben artık. Sinir krizlerim geliyor. Hücre ilk defa falan, geç bunları. Hücre inceleyen sitolojiymiş falan. Aa, bu arada ben bu kalemleri yeni aldım. Çok güzeller değil mi? Bayağı seviyorum. Hücre <laughs> boş yapıyorum. Hücre teorisiyle ilgili bilimsel bilgiler açıklanmış.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben sıkıldım yine. O yüzden ya şöyle, ben çok bölük pörçük çalışıyorum zaten. Normalde böyle olmaz. Normalde bir başlardım. Bitene kadar devam ederdim yani. Ama şimdi bir de 10 saate ulaşmak gibi bir hedef var. Ben ona yaparım. Yüksek ihtimalle yapacağım. Yaparsam yazarım, yapamazsam yazarım yine yani. <laughs> O yüzden öğrenirsiniz. Ama şu an şey yapmak istiyorum. Kapatmak istiyorum videoyu. Çünkü yoruldum yani. Ne? Yoruldum yani. O yüzden kapatacağım. Bir tek bu kamera gerçekten insanı strese sokuyor ve sürekli bakıyorum falan, odağım bozuluyor. O yüzden çözemiyorum. Kendi başımayken çözebiliyorum kamera açık değilken. Ama açıkken çözemiyorum. O yüzden kapatacağım. Biraz daha bir şeyler çözeceğim. Ondan sonra bu hücreyi yaparım. Daha da bir şey yapmam zaten. Çok başım çok kötü. Ondan sonra belki kitap okurum. Bak, kitap okumaya çalışacağım. Ama yüksek ihtimalle yapamayacağım. Yazarım ama size. Ondan sonra öyle takılmaca. Öyle bu tarz vloglar atmaya çalışırım ama çok beklemeyin. Yani ben söz veremem çok fazla. Yoğun bir şeyden geçiyoruz, dönemden. Şey olacak, kitap fuarı olacak yakında İstanbul'da. O yüzden gideceğim. Zaten bize çok yakın, aşırı yakın. O yüzden kesin gideceğiz. Arkadaşlarımla falan da gideceğiz. Onu da çekebilirim. Bir de Haziran'da bir tane konser var. Senfoni Orkestrası geliyor. Viyana Senfoni Orkestrası. Ben de klasik müzik dinlemeyi seviyorum. Hani birazcık araştırdım o kişileri de. Ve hani bir tanesi, iki tane konser olacak iki gün boyunca. Bir tanesine tek gideceğim. Zaten genç indirimi kullanacağım. O yüzden çok ucuza gelecek biletler. Kardeşimle ben beraber gitmeyi düşünüyoruz. Belki ailecek gideriz. Bilmiyorum. Neyse işte. Anlayacağınız videoyu kapatıyorum. Çalışmaya devam ediyorum. Hoşçakalın.